Merhaba arkadaşlar, YÖS Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, hem mini deneme, yeni sonuçlarını hem e, birkaç bir şeyden bahsedeceğim. E, arkadaşlar öncelikle şu mini denemeyi açıklayayım. İkincisi yapılacak. Katılmak isteyenler topluluk kısmında, YouTube'da topluluk kısmında link paylaştım. Oradan gelebilirsiniz, tıklayabilirsiniz. E, yaklaşık olarak yüz kişi e, gruba girdi ama seksen beşi sınava girdi. Bunların sadece sekiz tanesi otuz net üstü yaptı elli soruda. E, o yüzden biz zaten kriterimiz otuz netin üstünü geçenler ikinci denemeye girebiliyor. O geçemeyenler bir ay sonra tekrardan yaptığımız denemelere katılım gösterebiliyor. Eğer bu işlemleri yapmaya devam edersek deneme öğrencilere. Şimdi o yüzden sınavın zor mu kolay mı kısmının zaten karnesi bunlar. Yani biz ne kadar çalışıyoruz, ne kadar verim alıyoruz. Ki bu yüz kişinin içerisinde zaten birçok arkadaş ben Mat biri bitirdim veya ben Mat biri yarıladım diyordu. Biz de zaten Mat birin ilk dört konusu, A Q N'ün ilk dört konusundan sorduk. Ve, e, burada da çok başarılı sonuç elde etmedik. Dikkat edin diye söylüyorum. Şu yaptığım, e, ücretsiz denemeden bile maalesef bazı yerlerde, e, rahatsız olan, e, hoşuna gitmeyen gruplar var. E, çünkü burada öğrenciye böyle bir sonuç belgesi verdiğim zaman öğrenci gidip e, ben ders alıyordum niye böyle oldu diyebilirsiniz, diyebiliyorlar. Ama ben şunu da söylüyorum. Ya bizim denememizde kendi öğrencimizde de katılınca düşük gelebiliyor. Ya bizde herkes yüksek alıyor demiyoruz zaten. Biz diyoruz ki bir şeyin farkına varmak lazım. Ne farkına varıp bunun önüne geçmek lazım. Biz bunu yapmak için mini deneme yapıyoruz. İsmi o yüzden. Biz normalde kendi öğrencimize yapacakken sizlere de, e, burada bir hizmet sunup ücretsiz, e, soruları atıyoruz ve bunu ücretsiz bir şekilde yapıyorsunuz ve kendi sonucunuzu görüyorsunuz. Bu normalde liste seksen beş kişilik liste ama diğerleri daha kötü bir sonuç aldığı için, e, onları paylaşmadım. E, gelelim ikinci hususa. T R YÖS Ekim sınavına gireceksiniz. Kılavuz açıklandı, paylaşacağım bir sonraki videomda. Onu orada detaylı olarak hangi konulardan çıkacak vesaire haber vereceğim. E, ama şunu anlatacağım tekrardan. Özellikle tercih dönemlerdeyiz. Bitmek üzere. Yani Eylül girecek artık yavaş yavaş. Burada, e, dikkat ettiğimiz iki tane nokta olması lazım. Biz bunları geçenki videoda söylediğimiz zaman çok fazla, e, öğrencilerden, velilerden telefon aldım. Hatta bazı yerlerden de, e, eleştiri aldım. Bunların açıklayayım hemen. Birincisi, devlet üniversitesinde kontenjan satımı yok. Herhangi bir kişi, kurum kontenjan satamaz. Bir öğrenciye ben seni devlet üniversitesinin şu bölümüne kayıt yaptıracağım diyemez. O bir ihtimal bile veremez. yüzde yüz garanti veremez. Ama bunu diyenler var.
Dünya hali. Herkes bir şekilde bir şeyler yapmaya çalışıyor. Bazı kişiler de bunu yasal olmayan yollardan yapıyor. Para kazanma hırsıyla. Ama burada öğrencinin sıkıntıları olacaktır. İlerleyen zamanlarda bunun da farkına varsınlar. Yani zaten girdikleri bir kul hakkı, çünkü T R Y Ö S ile veya diğer sınav türleriyle alınan bir yere işte belir-, belirledikleri içeriden birileriyle bir iş yaparak kontenjan satıyorlar. Resmiyeti yok. Bunu da bazen savunuyorlar. Üniversitenin haberi olmadan olur mu? Yani dediğim gibi kendilerince bir açıklama yapıyorlar. Ama şunu biliyoruz. Üniversiteye kayıt yapıp kayıt dönemleri arasında veya kayıttan sonra veya mezun olduktan sonra atılan birçok arkadaş var. Çünkü son on yılı kapsayacak şekilde denetleniyor, denetleniyor. Belki bugün değil, belki yarın değil ama belki üçüncü yıl bir denetime takılıp evrakların gidiyor veya mezun olurken evraklara takılıyor, diploman yanıyor. Bunu da daha sonrasında ben sene kaybettim, niye böyle bir beni zor duruma bıraktınız diyemiyorsunuz. Çünkü üniversite kılavuzunda zaten herhangi bir kişi kurumla anlaşmamız yoktur diyerek kendini de koruyor. O yüzden yaptığınız kayıp hem maddi kayıp hem zaman kaybı hem manevi kayıp olacaktır. Tek kazanan size şu an bu kayıtları yapan kişi parasını alıp geri çekilecektir. Siz de hiçbir şekilde yasal olarak hakkınızı arayamayacaksınız. Ee, sadece okuldan atılmak ve sahte evrak, e, evrakta sahtecilikle uğraşacaksınız. Bu işlere girmemenizi öneririm. Bunun örnekleri her geçen gün artıyor ve artmaya devam edecektir. İki, özel üniversiteyle ilgili çok fazla mesaj aldım. Geçenki videomdan sonra telaş yapanlar vardı veya yapalım mı kayıt olalım mı diyenler vardı. Bizim topluluk kısmında açıkladığımız yorumla biraz etkili olmuş. Biz diyoruz ki şu dönemlerde iki tane sıkıntı var. Biri, devlet üniversitesini paralı satan arkadaşların gün yüzüne çıkması. Son iki aydır böyle. Ki öğrenciler artık bu kişileri biliyor. Sonrasında sıkıntı yaşayacağını da biliyor. Acaba yaşamazsam yaşamayabilirim diyerek gidiyor. Ee, ama hep söylüyoruz, söylemeye de devam edeceğiz. Yaşandı, yaşanacak ve siz de bunu görebilirsiniz. O yüzden dikkat edin. Var yani, atılabilirsiniz bu şekilde girerseniz. İki, özel üniversiteyi devletin harç ücretleriyle kıyaslayıp çok daha ucuza kayıt yapanlar. Bir de o kesim var. Bedava hatta diyerek. Şimdi şunu da <laughs> diyenler var. Hocam siz de kayıt yapıyorsunuz ya, niye böyle yapıyorsunuz diyenler var. Arkadaşlar biz kayıt yapıyoruz mu? Biz kayıtlı bilgisini burs aldıysak, indirim aldıysak bunu duyuru yapıyoruz.
Ancak duyuru yaptıktan sonra bize yazan tüm öğrencilere şunu diyoruz. Bak fiyat artışı var. Bu fiyat artışını bilemiyoruz. Söylemiyorlar. Sen de giderken kayıt olurken bunu sor. Çünkü fiyat artışı var deyince öğrenci bir duruyor. Hocam ne kadar artar ki? üç bin dolar mı ödeyeceğim bu yıl? E, öbür sene sekiz bin dolar mı ödeyeceğim? Fiyat artışını bilmediğin bir yerde dolarla da ödeyeceksen önemli. Şimdi görüyorum bazen işte yüzde on artar, yüzde otuz artar, yüzde kırk nerede yazıyor? Sonraki tezi şu oluyor genelde bu işi yapanların. E, devlet üniversitesine bak yüzde yüz artmış. Ama hepsi mi artmış? Yani bugün şu an yüz elli, yüz altmış, yüz yetmiş bin lira tıp yok mu bu dönemde? Ya da otuz bin liraya, yirmi bin liraya, kırk bin liraya mühendislik yok mu? Yani bin dolar, bin beş yüz dolar yok mu? Ya bu fiyat diyelim ki bugün bin dolardan bin beş yüz dolar oldu. Yani şu anki kuru, sene, seneki kuru bilemem ama hani elli bin lira oldu diyelim. otuz bin liradan elli bin lira oldu. yüzde elli arttı, yüzde altmış arttı diyelim. E tamam ama T L ile artıyor. Ve aynı zamanda e, tüm üniversiteleri söylemiyorum orada. Belli başlı üniversiteler, çok pahalı olan üniversiteler var. Şöyle altı yedi tane devlet üniversitesi. Ama seksen bir ile bakmak lazım. Oradaki tüm üniversitelere bakmak lazım. Uygun üniversiteler de var. E bizim buradaki sıkıntımız şu. Yani biz özelde dolarla artış olacak ve kim ne kadar arttıracak? Bunu bilmemiz lazım. Bugün verilen fiyatlar devletten da, devletin en iyi üniversiteleri fiyatı biraz pahalı. O en iyi üniversitelerini kıyasladığın zaman özele gittiğin üniversiteyle şu an devlet özel üniversiteye bakıyorsun fiyatını. Kime bakıyorsun? Cerrahpaşa'ya. Kime bakıyorsun? Hacettepe'ye. E sen hangi üniversiteyi onunla kıyaslıyorsun? Yani eğitim kadrosunu mu kıyaslıyorsun? E işte ne bileyim e, öğrenci memnuniyetini mi kıyaslıyorsun? Sıralamasını mı kıyaslıyorsun? Başarı sıralaması mı? Öğrenci ne kadar tercih etmiş burayı? Onu yok. Parayı kıyaslıyorsun. E, parayı kıyasladığın yere bakar mısın? Bu bir. İkincisi, ne kadar bir fiyat artışı olacak? Senin şu an bugün uygun diye ödediğin rakam. Yarın on bin dolardan on yedi bin dolar olabilir mi? Yani buna bakmak lazım. Bunları sormak ve söylemek herhangi bir şekilde öğrenciyi e, şüpheye düşürmek için değil, düşündürmek için. Çünkü seneye diyelim ki kayıt oldum bu sene. Tabii artık biz bunları <laughs> anlatıyoruz ama iş işten geçti. Kontenjanların çoğu doluyor zaten. Birilerinin durumu var ve kayıt yapıyor. Ama düşünülmesi gerekiyor. Örnek veriyorum üç bin dolara kayıt oldun. Gittin çok uygun dedin. E sonra üç bin dolar yarın yedi bin dolar oldu, beş bin dolar oldu. Ne yapacağız? Kur da arttı. Bir de T L kazanıyorsan. E, hocam birinci sınıftan ikinci sınıfa geçerken okuyamazsam yatay geçiş yaparım. E, yok, yatay geçiş yok.
Yani senin okuduğun özel üniversiteye devlet üniversiteye geçeceksin. Nasıl geçeceksin? Bu da yok. Sene kaybetmek zorundasın. Ödeyemediğin için okulu bırakacaksın. Tekrar hazırlanacaksın. Dikkat edelim gençler. Ben bunları söylemeye inanın sizler için söylüyorum. Bir de tercihle ilgili de şöyle bir durum var. Hani tercih yaparken de bizim mesela tek aldığımız ücret tercihte tercih danışmanlığı. Ücretsiz danışmanlık yapıyoruz zaten. Ancak onu da tercihlerde hep söylüyoruz. Çünkü kayıt dönemindeyiz mesela, yine söylüyorum. Kaydı kendiniz yapabilirsiniz. Tercihi kendiniz yapabilirsiniz. Basit. Evet, bunların hepsini yapabilirsiniz. Ancak biz yaptığımız zaman bir ücret almamız lazım. Bu ücrette de çok uygun, ucuz olmaması lazım. Çünkü o zaman da yetişemiyoruz ve maalesef çok fazla öğrenci yazıyor. Biz, hem bizim tatmin olacağımız bir para hem de öğrencinin de burada mağdur olmaması gereken, sürekli takip etmemiz gereken bir ücret olması lazım. Ama yine de söylüyorum, kendiniz yapabilirsiniz. Burada bir sıkıntı yok. Ama şunu unutmayın ki bugün özel üniversite çok iyi gibi gözükebiliyor. Ama kötü demiyorum. Ama yarın için öyle olacak mı? Bunu da araştırın diyorum sadece fiyatını. Ve eğitiminin sıralamasına zaten bakın. Yani onu ben ayrı bir parantez olarak açayım ama hani bir üniversiteye gidiyorsanız sadece parası uygun diye gidiyorsan demek senin için para sıkıntısı var. O zaman seneye ne kadar zam olacağını bilmiyorsan çok fazla oraya gitmemeni öneririm. Ancak para sıkıntısı yoksa o zaman da eğitim kalitesine bak. Yani bir A Y T T Y T'de sıralamasına, sıralamasına bak. Öğrencilerin mutlu oldukları sıralamalar var. Onlara bak. Yani bunlara bakarak, bir araştırarak gidersen daha mutlu olursun eğitim döneminde. Para konusunda da ucuz olduğu için gidiyorsan muhakkak seneye zammı net olarak yazılı göremiyorsan yazılı bakın. Sözel hiçbir şey olmaz. Bugün bakıyorum ben e, sözel olarak her şey söyleniliyor. E, sonra sene olduğunda biz öğrencileri muhatap oluyoruz mesela. Arıyorlar bize, hocam bir şey soracağım. E, benim fiyatım çok arttı, ben ne yapacağım diyor. Yani bunlara dikkat edin, yoksa sıkıntı olmasın. Kendinize dikkat edin, iyi çalışmalar.